Börklü, Börklüce Mustafa'nın fikir babasıdır diyor. Aa, kimi hiç asla böyle bir şey söz konusu değildir diyor vesaire vesaire. Yani dediğim gibi bu konuda da rivayet muhtelif. Ama benim ha bir şey mi söyleyecektin Rahim?
Ben
Söyle.
Yani ben e, sizin bu konudaki yaklaşımınızı biliyorum. Yani bu platform aracılığıyla tekrar arkadaşlarla paylaşılması için bir zemin oluşturabilmek amacıyla söyledim. Siz trajik olanın peşindesiniz.
Tamam.
Her zaman olduğu gibi.
Evet. Evet.
Orada bir trajedi veya bir trajik durum varsa o çatışmanın peşindesiniz.
Evet.
Sanat kontrastı sever muhakkak. O yüzden dedim hocam.
Çok doğru. Yani beni, beni mesela o kalkışmada e, işin sosyal yanı elbette çok önemli tabii. Yani Nazım'ın şiiri müthiş bir şiir, büyük bir şiir vesaire. E, sosyal yanı elbette çok önemli. Ama Nazım sosyal yanını ele aldı diye benim şimdi ikinci bir kez Nazım'dan sonra meselenin sosyal yanını ele alıp onu bir huruç hareketi olarak şiirleştirmek gibi bir e, şeye, bir yanılgıya düşemezdim yani. Çok aptalca bir şey olurdu Nazım'dan sonra aynı şeyleri aynı bağlamda tekrarlamak. Ben ne yaptım? Nazım meseleyi tamamen <clears throat> toplumsal bir mesele olarak sosyal bir kalkışmayı, işte iştirakçı veya değil, yani ilkel komünizm anlamında iştirakçı veya değil her neyse, ama bir kalkışma olduğu kesin, bir kalkışma olduğu kesin. E, o kalkışmanın e, öyküsünü anlatmak ya da onu anlatılaştırmak yerine, poetik olarak anlat, anlatılaştırmak yerine ben oradaki insanların, e, yani bir taraftan Bedrettin tarafı, diğer işte Çelebi Mehmet tarafı, Çelebi Mehmet, Bayezid Paşa, işte e, Mevlana Haydar vesaire, yani öyle bir grup. Bu insanların bireysel dramları üzerinden, hatta senin söylediğin gibi trajik konumları üzerinden meseleye bakmaya çalıştım. Mesela e, Bedrettin asılıyor Seres Çarşısı'nda. E, boynuna ip geçirilmiş, siyaset meydanında boynuna ip geçirilmiş. Mevlana Haydar diyor ki, hocam sarardınız diyor. Boynuna ip geçirilmiş Bedrettin'in. Bedrettin'in cevabı, güneş de batarken sararır diyor. Şimdi mesela bu beni, bu beni çok daha büyük ölçüde etkilemiştir bu söz. Zaten bir şiirde öyle başlar. Ee, şimdi bunlar beni ilgilendirdi. Dolayısıyla ben e, Nazım'ın yaptığını, onun deyiş yerindeyse izinden giderek, onu e, tekrarlamak, onun yaptığını tekrarlamak yerine meseleyi daha bireysel düzeyde ele aldım. Bedrettin'i aldım tek başına. Onun bir meselesi varsa, tragedyası varsa onu. Börklüce'yi, Torlak Kemal'i, Sarı Anastas'ı, e, değil mi? Öbür taraftan işte Çelebi Mehmet'i. Çelebi Mehmet soruyor ikide birde. Bedrettin yaşıyor mu hala diyor. Lala. Bedrettin yaşıyor mu hala? Mesela.
Yahut işte Bayezid Paşa veya işte Mevlana Haydar gibi e, bir takım kişilerin bu konudaki, bu durumdaki bireysel şeylerini, e, hani Kemal Tahir onun için şey der, drama düşmüşlükleri der. Bence daha doğru, yani trajediden daha güzel bir ifadedir Kemal abinin o şeyi, Allah rahmet eylesin. Drama düşmüşlük diye orada bir drama düşmüşlükleri var. Ben onları yakalamaya çalıştım. Apayrı bir şey yani. Yani Nazım'la herhangi bir şekilde karşılaştırılması mümkün değil. O muhteşem bir anıt olarak orada duruyor. Büyük bir, büyük bir poetik anıt olarak orada duruyor Nazım'ınki. Ondan yarışmaya kalkmak abesle iştigal olurdu. A- abesle iştigal olmak şöyle dursun, aptalca olurdu yani.
Hocam çok teşekkür ederiz. Kayıtlara girdiği için e, bu cevabını bildiğim soruyu e, sordum.
Tabii.
Bu vesileyle size e, sağlıklı günler diliyorum. Metin Bilim'deki arkadaşlara böyle güzel bir ortamı bize sağladıkları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet, ben de son olarak bir şey söylemek istiyorum yine.
Ee, Himmet Hocam, Serdar Hocam'a da bir söz verelim. Size vereceğim. Namık Hocam'a verip başkanıma Ümran Hanım'a devredeceğim. Ee, saat e, buraya bu hala akşam olmakta değil mi artık? Toparlayalım, hocamızı da yormayalım çok fazla. Serdar Hocam, buyurun. Himmet Hocam, döneceğim size. Buyurun.
Sevgili Şerif Hocam, e, Metin Bilim Enstitüsü'ne ve size bu güzel program için çok teşekkür ederim. Sesinizi duyduk, mutlu olduk. Ellerinize, gönlünüze sağlık. E, sevgili, sevgili Hilmi Hocam'ın her zamanki gibi e, bu güzel konuşmasından çok çok telezzüz ettim. Kendisini muhabbetle arz-ı hürmet ediyor ve çok kucaklıyor ve öpüyorum sevgili hocamı.
Sağ olun. Canım benim. Sağ olun Serdar Hocam. Bin yaşayın, bin yaşayın, bin yaşayın.
Canım Hilmi, canım Hilmi Hocam, Taş Mektep seminerlerinizden sizden öğrendiğim bir şeyi gene e, dinleyicilerimiz Sami'in e, açısından kayda girsin diye tekrarlayarak e, bereket olsun diye birkaç kelime edip sözlerimi sonlandıracağım. E, yıllar yıllar önce Bedrettin ve Bedrettin Üzüleri şiirlerinizden bahsederken özellikle Bedrettin'in müceddidi yolunda bir mutasavvıf tarafı olduğunu vurgulamıştınız ve onu mufassal bir şekilde anlatmıştınız, Allah razı olsun.
İmam Rabbani olan.
Ee,
Evet, tabii.
dinleyenler zaten bilirler. Müceddidi yolu ta İmam Rabbani Hazretlerine karşı kadar dayanan e, önemli bir sufi yolu ama özellikle tabii fıkha, ehl-i sünnet itikadına, e, muamelatına çok önem veren bir yol aynı zamanda. Sizin de buyurduğunuz gibi kıymetli bir fakih. Burada e, Ehl-i sünnetin dışına çıkan e, zorlu aramaları ya da zorla bazı kayıtlar bulmayı bu müceddidi yolundaki bir mutasavvıf için muhal gördüğünüzü vurgulamıştınız. Acizane ben de tabii ki katılıyorum. E, bunu aktarmayı arzu ettim. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok doğru bir tespit bu. Yani e, çünkü yani <laughs> e, üç tane üç tane çok önemli, yani İslam jürisprudansı açısından, İslam e, fıkhı açısından son derece önemli üç tane kitabı var. Teshil, Camiül Füsüleyn ve Letaif-i İşarat. Yani zamanında e, bu Bedrettin üzerine şiirleri yazarken onlara kısmen e, işte muttali olmuştum, öyle söyleyeyim. Bu kitaplar, bu kitaplar İslam fıkhı açısından muhteşem kitaplardır hocam. Yani böyle birinin, böyle birinin bu, bu, bu türlü bir <laughs> fasık duruma düşmesi, öyle söyleyeyim, mümkün değil. Yani işte şeyin dışında hani e, e, Börklüce Mustafa'ya atfedilen o e, şeyde e, yaptığı konuşma var ya, Dukas'ın adi bir Türk köylüsü kalktı, işte kadınlar müstesna olmak üzere bütün e, işte e, eşya vesaire hepsi e, kamunun mali müştereki olsun falan gibi böyle bir meseleyi Bedrettin'in şey yapması mümkün değil. Böyle bir şey yok. Yani bir takım haksızlıkları şeyde dile getiriyor, varidatta dile getiriyor. Varidat, varidat onun tasavvufi görüşlerini dile getirdiği bir kitaptır. <laughs> Nazım nasıl olduysa, yani o da tuhaf bir şey. Çünkü o metinde Bedrettin üzerine, şey Bedrettin e, destanında bir şey var. E, alıntıladım o bölümü biliyorsunuz. Börklüce işte şeyden çıkıyor, e, Bedrettin'in yanından çıkıyor. İşte e, kılıçlarını dizlerin üstüne koyuyorlar. Al atla, al atların kolanlarını e, şey yapıyorlar ve e, çıkıyorlar dışarı. Heybelerinde bir kitap var. Kitabın adı Varidat'tı. Yani dolayısıyla ima ediyor ki, ima ediyor ki, Nazım ima ediyor ki aslında Bedrettin'in Bedrettin'in varidatından yola çıkarak Börklüce Mustafa e, şeyin, bu isyanın, bu huruç hareketinin fikri temellerini oluşturmuştur. Böyle bir ima var çünkü. Yani niye söylüyor Nazım bunu? Bedrettin'in yanından çıktılar diyor. Heybelerinde bir kitap vardı. Kitabın adı Varidat'tı diyor. Varidat Bedrettin'in kitabı.
Şimdi Hilmi Ziya Hoca'nın şöyle bir meselesi var. O da işte Türk Filozofları Ansiklopedisinde diyor ki, o da büyük ölçüde Nazım'dan herhalde etkilenmiş olacak. Ben de bir varidata bakayım acaba. Nazım böyle söylüyor ya. Yani Börklüce'nin e, heybesinde Bedrettin'in yanından çıkarken varidat kitabı vardı diye. Hani demek ki bir bildiği var Nazım'ın herhalde diye varidata bakıyor Hilmi Ziya Hoca. Ve diyor ki varidatta bula bula bir tek şey buldum diyor. İşte insanlar e, paraya, pula, eşyaya ve kendilerine tapıyorlar. Mal mülke, dinarlara ve dirhemlere tapıyorlar. Ama bunu yaparken Allah'a ibadet ettiklerini zannediyor, Allah'a kulluk ettiklerini zannediyorlardı diyor. Bunu bulmuş. Var böyle varidatta bu bölüm, doğru. Diyor ki olsa olsa, olsa olsa bu bölümden yola çıkarak Bedrettin'in iştirakçiliğine atıfta bulunulabilir diyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Yani insanların paraya, pula, yani Hilmi Ziya Hoca da nasıl olduysa yani <laughs> böyle bir yanlışlığı yapmaması lazım aslında. Bunun, bunun, bu sözün, yani insanlar kendilerine, paraya, pula, dinarlara e, tapıyorlardı. Dirhemlere ve dinarlara tapıyorlardı. Ama bunu yaparken Allah'a tapındıklarını zannediyorlardı sözünün. Bedrettin'in iştirakçiliğine olsa olsa ancak bu cümle e, atıfta bulunmuş, bulunmuşluk anlamına gelir diye bir şeyi niye yazdı? Bunu anlamak mümkün değil. Çünkü yani bu sözün iştirakçilikle uzaktan, iştirakçilik olarak yorumlanması uzaktan yakından mümkün değil. Nitekim yani eğer biraz Gazali okumuşsa dediğim gibi Gazali'nin İbrahim Suresi için yaptığı şey var, bir okuma var. Orada İbrahim Suresi'nde söylüyor bunu açıkça. Yani Bedrettin'in herhangi bir şekilde iştirakçiliğe değil, bu cümleyi iştirakçiliğe ilişkin olarak değil, olsa olsa Gazali geleneğine, Gazali'nin fıkıh geleneğine atıfta bulunmuş olmaklık İbrahim Suresini yorumlarken ya da tefsir ederken yaptığı atıflar olarak düşünmek gerekir. Yani Nazım niye varidat diyor? Nazım'ın varidatı okumadığı anlaşılıyor açık söylemek gerekirse. Çünkü eğer Nazım varidat demese bu mesele konuşulmayacak. Yani Bedrettin'in destanın içinde, yani Nazım Hikmet'in e, Simavna Kadısı Şeyh Bedrettin destanında e, onun şu ya da bu biçimde Börklüce'nin fikir babası olduğuna ilişkin tek şey, tek beyit budur.
Şeyden çıktılar. Bedrettin'in yanından çıktılar. Heybelerinde bir kitap var, bir, bir, e, bir kitap vardı. Kitabın adı Varidat'tı. Şimdi bunu söylediği için biz Hilmi Ziya Hoca da başta olmak üzere acaba bir varidata bakalım. Gerçekten Bedrettin iştirakçı mı bu? Şeyin zannettiği gibi. Nazım'ın varsaydığı gibi. Ama Nazım Bey'i okumamış anlaşıldığı kadarıyla varidatı. Okumamış. Okusa görecek çünkü. Varidatta böyle bir şey yok. Yani iştirakçiliğe şu ya da bu biçimde. Bırakınız atıfta bulunmayı, telmihte bulunan bir şey yok. Anıştıra, anıştırmayı mümkün kılan herhangi bir şey yok. Olsa işte Hilmi Ziya Hoca'nın bulduğu o şey var. İnsanlar paraya, pula, dinarlara, e, dirhemlere tapıyorlardı hikayesi var. Onu da nasıl yorumlamış Hilmi Ziya Hoca? Olsa olsa işte iştirakçiliğe e, ancak bu cümle e, atıfta bulunmuş sayılabilir gibi bir şey söylüyor.
O da ille bir şey ararsak. Bir, maalesef bu yanlışı çok yapıyoruz değil mi hocam?
O da,
Yani Yunus'a bu tür yakıştırmalar, Şems Tebrizi'ye e, bu tür e, o makalatı okumadan e, e, bir sürü e, anlam vermeler.
evet.
Bu art zamanlık hep bizim hayatımızda var galiba. Şimdi Himmet Hocam'a söz vereceğim. Serdar Hocam çok teşekkür ederiz. Serdar Hocam aynı zamanda Mardin Artuklu'da da Hilmi Yavuz Sempozyumunu düzenleyip bir de onu güzelce kitaplaştırdı.
Bir mukabele.
Onun için de ayrıca teşekkür ederiz zamanında. Biz İzmir'de çok özlüyoruz sizi. İyi ki buradaydınız. Tekrar teşekkürler katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Himmet Hocam buyurunuz.
Şimdi ben e, bu Türk şiirinin estetikle olan ilişkileri üzerine hemen hemen yirmi yıldır çalıştım. Bir de Türk Edebiyatı'nda Estetik ve Felsefi Bakışlar diye bir kitap yazdım. Şimdi e, Yahya Kemal'de yüce kavramıyla Kant'ın yüce kavramını Muğla'da Uluslararası Kant Sempozyumunda savundum. Çünkü Yahya Kemal gerçekten yani e, hep apokaliptik düşünen bir adam. Yani analojik şeyler yok onda. Ya İstanbul'un yüksek yerlerinden, yani Çamlıca'dan ya da Osmanlı tarihinin en yüce adamlarından bahseder ve sıradanlığa ve aleladeye inmez. Kant'ı okumuş yani ama pek ipucu vermiyor ama bütün imajlarının yüce yani sublime üzerinde odaklanması. Sonra Necip Fazıl'ın şiirinin imajlarının Northrop Frye'nin e, imaj yani şunu demek istiyorum. Bizde estetik eleştirinin, imajinatif eleştirinin felsefe, mitoloji ve dinle sanat metinleri arasındaki sınırları belirleme konusunda belirleyici çalışmalar olmadı. <coughs> Bu da yeni Türk Edebiyatı araştırmalarında, diğerlerinde aceleye getirilip işte doktor edinceye kadar, yani bu bu acelecilik <coughs> derinleşmeyi engelliyor.
Bunu diyorum yani hocama da hürmetlerimi sunarım.
Var olun.
Yani Türk, Türk şiirinin bir Türk edebiyatının, Türk şiirinin özellikle eski demeyeceğim, klasik divan edebiyatı şiirinin o ne kadar yüksek apokaliptik imajları ve derinlikleri var. Yani bunları anlatmak için çok ciddi teorik çalışmalar gerekiyor. Hürmetlerimi sunarım herkese. İyi akşamlar dilerim. Evet.
Biz teşekkür ederiz hocam. Namık hocam kısaca bir şey söyleyecekti. Ee, hocam yoruldunuz mu? Biraz uzadı ama Hilmi hocam.
Hocam siz beni tanıyorsunuz.
Tanıyorum. Arkadaşlarım soruyorlar. Ben hoca yorulmaz diyorum. Ama sorayım tekrar her hazurunun önünde. Hocam yorulmaz. Ee, sormak isteyen e, sorusu varsa sağ olsun bizi bırakmaz. E, bilgi vermeye devam eder. Ee, Namık Hocam buyurun. Bu, bu arada e, sormazsam olmaz diyenlerle olur. Hocamız buradayken soralım.
Arkada, kusura bakmayın. Ee, bir dağ başındayım. Önüm her ne kadar deniz olsa da burası bir dağın başı. Ara sıra e, hat kesildi, gittim geldim. Hatayi'nin dediği gibi bir zülfüne asılayım dar deyu, gonca güle sarılayım har deyu, benim de bunda dulu dillim var deyu, gidip gidip gelişme ne dersin diyor ya. Ben de gittim geldim. Sanırım birkaç böyle e, ufak kısımları kaçırdım ama YouTube'da yayınlanacağı için oradan seyrederiz. Şimdi bu akşam bir kaliteye, bir niteliğe şahit olduk değerli arkadaşlarım. E, Hilmi Bey'in şahsiyetinden e, kaynaklanan, birikiminden ve e, kültürümüze olan vukufiyetinden kaynaklanan. Niye? Başta arkadaşımız Şerife Hanım metin bilimden, Ümran Hanım metin bilimden bahsetti ama metin bilim e, kalite demektir. Metin bilim nitelik demektir. Biz nitelik ve kalitenin dışında dostluk e, ayrı ama dostluk yüzünden kalitesizliğe e, taviz veren bir kitle değiliz metin bilim olarak. iki bin dokuzda kurulduk. iki bin dokuzdan bugüne metin bilimin kuruluşun anından itibaren <coughs> çok güzel faaliyetler gerçekleştirdik. Bütün gençlerin gayretleriyle. E işte şu anda mesela Metin Bilim kurumsal olarak Iğdır'dan Muğla'ya, Iğdır'da sevgili Ramazan Arı var. Himmet Hocam da şimdi bir e, konuşmacı olarak katıldı. Antiparantez söyleyeyim, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, Himmet Hocam'da güzel e, birikimler var. İsterseniz onu uygun bir zamanda e, kendisiyle konuşup uygun bir zaman ayrıca dinleyelim. Bu e, estetik konusunda, şiir estetiği konusunda dinleyelim. Şimdi e, Iğdır'dan Muğla'ya, e, işte arada Şener Şükrü'yü görüyorum, Bitlis'ten, e, ne bileyim Aydın'dan Ferda'yı görüyorum, İstanbul'da Cüneyt Hoca var, Karaman'dan Umut, Kırşehir'den Alev, e, Giresun'dan Nazlı, hatta Viyana'dan Zübeyir. Demek ki bilim belli bir dokuyu oluşturmuş ve Türk entelektüel hayatında Türkiye'nin dört bir tarafında nitelikli işler yapan bir e, birim olarak e, ortaya çıkmış. Ama bunun arkasındaki şey ne? E, bize katkıda bulunanlar, Metin Bilim Derneği'ne katkıda bulunanlar e, nitelikli insanlar. Hilmi Bey hocamız sağ olsun hem iki bin on birde katıldı hem şimdi katıldı. E, ayrıca Metin Bilim Enstitüsü Derneği malumunuz olduğu üzere Trende Edebiyat, Edebiyatta Sempozyumu diye bir sempozyum yaptı. iki bin on yedide Turgutlu İzmir arasında. Bir kısmı trende geçti bu toplantının, bir kısmı, e, iki kısmı garlarda geçti. En son da Metin Bilim geçen sene malumunuz gene e, Edebiyatta Jest ve Mimik adlı bir ortak kitap yayınladı. Şunu demeye çalışıyorum. Bu, bugün burada e, toplantıya görüşleriyle katılıp destek veren e, şahsiyetlerin ayrıca bir değeri var ama e, Metin Bilim'in bu verimliliği ve kalitesi peşinde e, eğer hep beraber daha nitelikli, daha güzel şeyler yapmak istiyorsak herkesi bu e, zeminde katkıda bulunmaya davet ederiz. İnşallah Hilmi Hocamız uzun sağlıklı yıllarında gene o bizim fahri başkanımız gibi mütalaa ediyoruz biz onu. Her zaman görüşüyle e, bildikleri bize destek oldu. O yüzden e, bu konuşmayı değerli başkanımız Ümral Deveci, doçent doktor Ümral Deveci'nin yapması gerekiyordu ama ben böyle sabırsızlık yaparak böyle güzel bir anın heyecanını sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ümral Hocam buyurun, siz de bir şeyler söylemek istersiniz.
Şerife Hocam, özellikle çok teşekkür ediyorum e, katkılarınız için. Çok sağ olun, var olun. Ben değerli Hilmi Hocama Metin Bilim Enstitüsü Derneği adına ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Metin Bilim Topluluğu adına çok çok teşekkür ediyorum. Dilinize, yüreğinize sağlık hocam. Gerçekten bize çok güzel ufuklar açtınız. Bir sürü kafamıza soru işaretleri oluştu ki bunlar çok önemli. Özellikle gençlerimiz için çok önemli. Onlara yol açacaktır. Bunlar üzerinde düşüneceklerdir diye e, mutlu oluyorum ben de. Sizi dinlemek gerçekten çok büyük bir zevkti, çok büyük bir mutluluktu hocam.
Sağ olun.
Gönül istiyor ki pandemi sonrası sizi burada Muğla'da yeniden misafir edelim.
İnşallah.
Böyle daha yakından sizi görelim hocam.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Var olun e, Ümral Hocam. Çok teşekkür ederim. E, var olun, eksik olmayın, bin yaşayın. Sağ olun. Çok teşekkürler. İnşallah beraber oluruz. Yani e, Muğla'yı ben de çok özledim. Sizleri çok özledim. E, beraber olursak şu pandemi sonrasında ben de çok memnun olacağım. Çok bahtiyar olacağım. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Bunu bir söz gibi kabul ediyoruz hocam. Affınıza sığınarak bunu bir söz gibi kabul ediyorum.
Baş... Elbette hocam, elbette.
Çok sağ olun. Ben e, gelen bütün insan,
Ben de tekrar teşekkür edeyim. Ümral Hocam, siz kapatın e, toplantımızı. E, hocam gerçekten çok teşekkür ederim. E, Ümral Hocam, size de bana bu oturum yönetme onurunu verdiğiniz için, e, Hilmi Hocam'ın e, oturumunu yönetmek benim için bir onurdu. Hilmi Hocam, her zaman var olun, her zaman e, bize öğretmeye devam edin. Çok sağ olun. Çok teşekkür
Rica ederim. Sağ olun. E, hepinize çok teşekkür ederim. Bütün izleyicilere, tabii başta e, metin bilim yöneticileri, e, Namık Hocam, Ümral Hocam başta olmak üzere. E, şükranla ve minnetle var olun bana bu olanağı verdiğiniz için, bu dostlarımla burada e, beraber olma imkanını bana sağladığınız için çok teşekkür ederim. E, katılımcıların da hepsine adlarını tek tek e, saymak da isterim doğrusu. Himmet Hoca'ya, Rahime, Ahmet Hoca'ya, Ferda Zambak'a, e, Guest One'a, <laughs> e, Live e, Şerif Hocam tabii, Sevil Yaşar'a, Fahri dostumuza, Muharrem kardeşime, e, Şener Şükrü Yiğiter kardeşime, ki ekranda görünenler bunlar. E, geriye kalan yedi kişi, sekiz kişi, geriye kalan elli kişi, öyle söyleyeyim. Hepsine görünmedikleri için ekranda e, teşekkürlerimi iletiyorum. Beni dinledikleri için. Var olun.
Şu anda teşekkür belgesimiz ekrana geldi değerli hocam.
Hı.
Maalesef bu dönemde elden veremediğimiz için e, sohbet kısmında paylaştık. E, teşekkür belgemizi inşallah size iletmenin, bunu en kısa zamanda iletmenin teknik imkanını da arıyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Namık Hocam. Var olun efendim. Eksik olmayın.
Eyvallah.
ben de ben de Metin Bilim Enstitüsü adına bütün katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun, var olun. Beraber olmak güzel, bir birliktelik güzeldi. Bu güç çok güzeldi. İki haftada bir bizim toplantılarımız devam edecek. Her zaman sizi misafir etmekten onur duyarız. Ee, ve ayrıca YouTube'da ve Metin Bilim Evreni'nden de bizi takip edebilirsiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum herkese.
O onur bana ait.